Bugün kızımın doğum günü. Kalkayım da mutfağa gideyim. Pasta sipariş ettim ama kendim de pasta yapmak istiyorum. Şimdi açayım bakalım dolabı. Önce pasta malzemelerini tezgahın üstüne çıkarayım da sonra yaparım. Sütümüzü koyalım. Yumurta. Ve şöyle krem şantimiz. Topçuk çikolataları kızım çok sevdiği için topçuk çikolataları da koyacağım. Bunu alayım. Şöyle. Başka ne alacaktım? Bir de yoğurt alayım. Koyayım buraya. Dolabı kapatayım. Evet, pasta yapmaya başlıyorum. İlk yumurtayı kırayım. Sonra sütü alayım. Sütler çok faydalı ya. Değil mi? Şimdi şeker ekleyeyim. Şimdi yağı ekleyeyim. Sonra yoğurt ekleyeyim. Şimdi unu ekleyeceğim. En sona onu bıraktım ya. Şimdi bu çikolatayı koyalım. Topçuk. Şimdi karıştıralım. Çok güzel oldu. Bunu kalıba koyup döküp fırına koyacağım. Şimdi bunu fırına koyayım. Koyayım. Şimdi şu düğmeye bir basamıyorum. Bastım. Tamam, şimdi ortalığı toplayayım. Çok dağınık çünkü her yer. Her yer evde ya. Böyle koyalım. Unumuzu yavaşça koyalım. Sonra yoğurtumuzu. Sonra çikolatamızı. Şimdi yağımızı.
Bunu da burada koyalım. Yumurtamızı koyalım. Ve şekerimizi. Şimdi kapatalım. Tencereye bulaşık makinesine atayım şimdi. Şimdi şunu düzelteyim. Bunu da alayım. Bunu da bulaşık makinesine atayım. Şimdi dünden hazırladığım kurabiyelerim masaya koyayım. Misafirler gelene kadar dursun. Şöyle bir açacağım. Şunu da açacağım. Oo, kurabiyeler çok güzel. Mis gibi. Çok güzeller ya. Ne güzel oluyor değil mi? Evet. İçecekleri çıkarayım. Tezgahın üstüne çiz, dizeyim. Masada yer kaplamasın. Şu içeceği çok severim ya. Şöyle limonatamızı da çıkaralım. Kapatalım dolabımızı. Ay, hiçbir çıkarmayı unuttum. Ve şimdi kapatalım dolabımızı. Biraz dinleneyim koltukta. Pasta olmuş. Ne güzel olmuş ya. Ellerime sağlık. Birazdan gelir zaten şimdi sipariş ettiğim pastada. Aa, pasta geldi. İneyim aşağıya, pastayı almaya.
Hanımefendi, pastanız geldi.
Tamam. Alayım ben onu. Kaç para beyefendi?
On. On para.
Şöyle bir sen. Versen. Görüşürüz.
Bay bay.
Pastamı açayım, onu da yerleştireyim. Bakalım şuraya. Şimdi açtım. Bunu koyayım. Bunu da. İki tane pasta çok güzel oldu ama ya. Şimdi kızımı uyandırayım. Kızım Chelsea, kalk bakalım. Bugün benim doğum günüm mü anne? Evet tatlı kızım benim. Yaşasın. Bugün benim doğum günüm, arkadaşlarım gelecek mi? Evet, onlar gelecek. Anne zil çalıyor, geldiler. Sen hazırlan, ben kapıyı açacağım. Tamam anne. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Biz çocukları getirdik. Gidiyoruz. Siz çocuklar size emanet. Sana emanet. Tamam. Hadi çocuklar yukarı çıkın siz. Ben geleceğim arkanızdan. Tamam. O zaman size hoşça kalın. Hoşça kalın. Görüş, yukarı çıkayım bari. Dur, bekle bizi. Elif. Siz de mi geldiniz? Hoş geldiniz. Dur bizi bekle Elif. Biz de geldik. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Çocuklarımı bırakacaktım ben. Chelsea'nin doğum günü olduğu için. Tamam bırakın. Elif biz de geldik. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ben çocuğumu bırakacaktım Chelsea'nin doğum günü için. Tamam. Merhaba biz de geldik. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bir geçsin o. Tamam. Sefere beklerim. Ben de. Artık ben de çıkayım yukarıya. Herkesi uğurladım. Çocuklar hediyeleriniz için çok teşekkürler. Pastaları keselim, yiyelim. Gelin bakalım peşimden. Tatlı kızım, hadi bakalım üfle. İyi ki doğdun Chelsea. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Teşekkürler arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. I love you. Çocuklar ben şimdi size pastayı hazırlayayım. Hemen siz yiyin, tamam mı? Tamam. İçecek ister misiniz yanında? Evet, meyve suyu istiyoruz. Nasıl meyve suyu? Şeftali olsun. Şeftali de. Tamam, getiririm ben size. Çocuklar şimdi Chelsea'nin odasına gidip hediyelerinizi açabilirsiniz. Tamam Elif teyze. Hadi Chelsea, şimdi hediyelerini açmayı bekliyoruz. Tamam, hemen açacağım. İlk şu hediyeyi açacağım.
<gasps> Çok güzel bir oyuncak. Şimdi bunu açayım. Çok güzeller ya. İki tane sığdırmışlar buraya ya. Çok güzel almış. Şimdi şunu açayım. Heyecanlıyım. Aa, bu da toka. Bunu açayım. Oo, çok güzel soğuk masası. Bunu açayım. Şöyle. <gasps> İnanmıyorum. Bu benim hayalimdeki çanta. Ya çok güzel. Şimdi şunu açayım artık. Ya çok güzeller. Hepsi de güzel. Bir bir. Bu benim hayalimdeki oyuncağı kim aldı ya? Çok merak ettim. Şimdi şunu açayım. Bu da biraz büyükmüş. Avokado var herhalde bunun içinde de. Çok. Aa, avokado. Doğru bilmişim. Şimdi şunu açayım. Bu da güzel bir tarak. Çok güzelmiş. Bunun içinde ne var acaba? Çok büyük çünkü. Açayım şöyle. Ne varmış? Oh, gitar. En sevdiğim gitar ya. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Siz beni çok mutlu ettiniz. İyi ki varsınız, iyi ki varsınız. Çok iyisiniz hepiniz. Teşekkürler Chelsea. Sen de iyi ki varsın. Doğum günün kutlu olsun Chelsea tekrardan. Arkadaşlar videomuz bu kadar da abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Öptüm sizi.